Evet, merhabalar, muhteşem sabah İzmir trafiğindeyim. Enteresan bir haber gelmiş oldu. Bugün itibariyle B Y D Seal U D M I modeli satışa çıkacağını zaten biliyorduk. Fiyatı da açıklandı. Fiyatı açıkçası bence sürpriz, iki milyon doksan bin liralık lansman fiyatıyla çıktı ki büyük, yani D segmenti olarak adlandırıyor firma. Büyük boyutlarıyla beraber oldukça iyi gözüküyor. Yani baktığımızda on sekiz nokta üç kilowattlık batarya, bir beş benzinli motorla birlikte yüz kırk beş kilowattlık ekstra elektrik motoru, toplamda yüz sek-, bin seksen kilometreye kadar menzil ki elektrik motoru dahil, yani pili de tamamen dolu olduğunu düşündüğümüzde yüz kilometrede sıfır nokta dokuz litrelik bir tüketim var. Tüketim, tasarım her anlamda bence oldukça başarılı. Ama diyeceksiniz ki bu bir reklam mı? Değil. B Y D ile hiçbir bağlantımız yok ama bence oldukça başarılı bir fiyatlamayla şu an satışa çıkmış oluyor ki Atto üç model elektrikli versiyonun fiyatının bir milyon yedi yüz elli seviyesinde olduğunu düşünürsek bence burada B Y D Seal U D M I talep görecektir diye düşünüyorum. Bakalım Tiguan'ın fiyatı ne olacak? Rekabette de karşısında Tiguan var. O da muhtemelen bugün açıklanan fiyat listelerinden biri olacaktır.